Evet, e, hocam içeri girdik, buz gibi donuyoruz.
Evet, donuyoruz, donuyoruz.
E, hızlı hızlı anlatalım lütfen.
Evet, e, örneklerimiz bu şekilde saklanıyor.
Hı hı.
E, ilk önce bir numara veriyoruz. Türkiye Tohum Gen Bankası'na ait bir numaralandırma sistemimiz var.
Evet.
E, tohumun türü, cinsi, e, ne kadar olduğu, gramajı ve dolapta hangi e, ünitede bulunduğu, dolapta raf numarası olmak üzere bir etiket sistemi geliştirdik.
Evet.
E, Dokümantasyon ünitemizde de bir tohumun hangi dolapta olduğunu kolaylıkla bulabiliyoruz. Araştırmacıların hizmetine sunuyoruz.
Emin ol, e, burayı koruduk ama donduk. <laughs> Kafamız dondu. E, eksi yirmi derecede Eskimoğullar'dayız değerli izleyiciler şu anda. E, gerçekten çok harika hazırlanmış bir saklama birimi burası. Gördüğünüz gibi e, her şeyin ayrı ayrı raflarda yerleri var, numaralı ve e, hangi tohumlar nerede burada detaylı bir şekilde bilen de profesyonel bir ekip var. Gerçekten tebrik ediyoruz. Ee, diğer bölümlerimizi de gezmeye devam ediyoruz efendim. Evet, e, yeni bir odaya girdik. Bura biraz daha sıcak bir ortam.
Sıfır derece.
E,
Burası sıfır santigrat dereceye ayarlı. Aktif koleksiyonlarımızın saklandığı odalarımız. Dediğim şekilde artı dört ve sıfır santigrat derece arasında sıcaklığı değişiyor bu odaların.
hı hı.
Ee, az önce girmiş olduğumuz eksi on sekiz santigrat dereceli muhafaza odamızda bulunan tohumların e, muadilleri, aynıları burada da bulunmakta. Burası aktif koleksiyon dediğimiz örneklerimizin saklandığı odalar. Ee, işte buradaki örneklerimizden biz e, proje bazlı araştırmacıların çalışmaları için e, örneklerimizi buradan veriyoruz.
Yani buradan zaman zaman alıyoruz tohumları, sahaya iniyor, e, test çalışması yapılıyor e, ve bu şekilde devam edip gidiyor, öyle mi?
Yani evet tabii. Ee, bir araştırmacı herhangi bir çeşit geliştirmek istiyor. Bize işte kuraklığa dayanıklı ya da Doğu Anadolu bölgesinden toplanmış yerel çeşit e, buğdayları istiyor. Biz kayıtlarımıza bakıyoruz. Eğer e, elimizde mevcutsa bunlardan e, belki hani taneyle bile e, örnek veriyoruz. E, materyal transfer sözleşmemiz var. Bu sözleşmeyi imzaladıktan sonra e, araştırmacılara veriyoruz. Şimdi e, Tohum Gen Bankası denildiği zaman e, halkımızda, insanlarımızda şöyle bir e, şey uyanıyor, yani kanı uyanıyor. E, her giden oradan tohum alabilir mi? Ya da e, ben işte domates tohumu istiyorum, biber tohumu istiyorum, bana da tohum